Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu 2 videosu çekeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar.
Bugün kardeşim oynayacak arkadaşlar şimdiki maçı. Yanımda o da oturuyor. Hemen maça geçelim.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Süper güçte erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Arkadaşlar bilmece şimdi.
Bu arada kardeşim de güzel oynuyor arkadaşlar.
Kafasıyla vurdu. İlk gol geldi.
Onu da öveyim biraz.
Yerden yuvarladı. Gol, gol, gol. Havadan vurdu.
Ben bu kadar güzel oynadığını da bilmiyordum yani.
Kafayla şut çıkardı. Gol, gol, top filelerde. Yerden bir şut. Gol, gol, gol.
Arkadaşlar abim beni tanımamış.
Oradan golü var.
Hakikaten ya, nasıl oynuyor ya?
Meşin kendi kalesine attı. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Gol!
Rakip de zıplayıp duruyor.
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Bir şey bilmiyor ki başka.
İşte gol! İşte gol! Topun kontrolü tamamen onda ve gol!
Arkadaşlar bu arada bu videoyu izlerseniz kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Ceza sahasına doğru.
Ve like atmayı da unutmayın videoları beğenirseniz.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Yorumlara da hangi oyunu çekmek istiyorsanız onu da söyleyin arkadaşlar.
Maçı yarıladık. Şansını kafayla denedi.
Ben çekerim onu.
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Siz sadece yorumlara yazın.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Gol olup ya. Gol, gol, gol.
Yeter ya, atmasana bir şey.
Ceza sahasına doğru. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Bu kadar da fazla artık ya.
Gol geldi. Gol geldi. Maçta son düzlüğe girildi. Gol! Havadan vurdu. Süper güçler. Gol, gol, gol.
Şeref sinirlendi attı. Vay.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Musab sinirlendi.
Harika kurtardı.
Bakalım daha gol yiyecek mi?
Oradan golü var. Fileleri havalandırdı. Bu top can yakıyor.
Musab gel. Gel bakalım Musab gol mü?
Bu kadar hızlı bir top nasıl görülebilir? Harika bir gol. Maçı top ağlarla buluştu. Havadan vurdu. Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Ama Musab sen bu kadar güzel oynayabiliyor muydun? Bir dahaki videoları sen çek artık ha.
Üstten gol peşinde. Maçta son anlar.
Tamam, ben çekerim.
Düdükle birlikte maç.